Ah, Melis zil çalıyor. Koş bakalım kim gelmiş. Koş bakalım Melis kim gelmiş. Aa, aa, kim gelmiş Melis?
Aa, kızım merhaba, nasılsın?
Aa Melis, sana ne gelmiş?
Ha?
Yoksa sana bir şey mi almış baba?
Bir şey mi gördün? Ne gördün?
Aa, bu ne arkadaşlar?
Ha?
Bu ne bakalım, bu neymiş? Melis gel. Gel anneciğim, açalım. Ne almış baba sana acaba? Ha? Gel bakalım. Beraber açalım mı? Şöyle yapalım mı? Böyle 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 kaydıralım. O bir de paketle yapmışlar. Ay hadi bakalım. Kendini aç. Aferin sana. Aferin sana. Bu da ne böyle? Ne olabilir? Aç aç aç. Biz bunu geçen gün görmüştük arkadaşlar. Melis de çok istemişti. Niloyalı doktor seti. Çünkü Melis doktor olmak istiyormuş. Melis doktorları çok seviyormuş. Aa, tam istediğinden Melis, değil mi? Beğendin mi? Bir şey söyle arkadaşlarına, beğendin mi? Melis, güzel mi? Beğendin mi? Açalım bak, burada bir şey var galiba. Bir saniye. Dur baba yardımcı olsun. Hı. Evet. Oo, içinde neler var? Aa, harika şeyler var. Bununla ağzımıza bakacağız. Bununla böyle dizlerimize tık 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 vuracağız.
Stetoskop var.
Aa, steteskop. Bununla kalbimizi dinleyeceğiz. Bir dakika bakalım Melis'in kalbi ne durumda? Tık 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 tık. <laughs> Burada ne varmış? Aa, bir tane mikroskopumuz var böyle. Bakacağız buradan böyle bakacağız. Bakın bakın böyle bakacağız bakın. Bakın. Buradan ne görüyorsunuz şimdi? Melis'i görüyorsunuz değil mi?
Doğru bak.
Evet. Şimdi gözlük var bir tane de gözlük. <laughs> Çok tatlı oldun. Ama ters taktın. Ters taktın anneciğim. Bir de bu kadar açma, kırabilirsin. Şöyle takacaksın. Böyle gel bak. Hop hop. Ay takamadım ya. Ay ben takamadım. Ay çok tatlı bir doktor oldu bu kız ya. Bununla da kulaklarımıza bakacağız.
Bak.
Çok güzel. Harika şeyler çıktı içinden. O da ateş ölçerimiz değil mi anneciğim? Ateşimizi ölçeceğiz. Hasta mıyız değil miyiz? Kontrol edeceğiz. Çok güzel videolar çekeceğiz sonra biz bunlarla. Değil mi kızım? Çok güzel videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.